Herkese selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi dört yılına geçtik. Şöyle bakalım, on iki gün geçmiş. Gerçekten zaman da çok güzel geçiyor. Şimdi herkesin gitmek istediği yollar, varmak istediği hedefler var. Ve herkes öğrenmek istediklerini, yapmak istediklerini bir şekilde iki bin yirmi dördün hali hazırda başıyken hedeflemek istiyor. Şimdi iki bin yirmi dördü tema olarak kendime disiplin seçmiştim. Belki bilirsiniz. Disiplin seçmemin sebebi ise gerçekten geçmiş yıllarda da gördüğüm motivasyonumda herhangi bir problem olmaması ama, e, disiplinitede, yani istikrarda bir sorun olmasıydı. iki bin yirmi dördümü tamamen disiplin, az ve öze adamış bulunmaktayım kendim için. Bu benim kendi kararım. Ve iki bin yirmi dörtte benim de hedeflerimden biri İngilizce öğrenmek. Bunu nasıl yaparım diye düşündüm. Biraz araştırdım. Ben bunu YouTube'la beraber yapacağım. Sizler de bana katılmak isterseniz hep beraber günde on, on beş, yirmi dakika çalışarak İngilizcemizi geliştireceğiz. Kelime bilgime güveniyorum ama birazcık daha gelişmeliyim diye düşünüyorum ve bunu istikrarla sağlayabilirim. Günde on dakika çalışırsam yaklaşık bir ayda üç yüz dakika olacak ve üç yüz dakika yaklaşık altmış ile beraber beş saat olacak. Yani ben beş saat çalışmış olacağım. Önemli olan burada beş saat bir günde çalışıp bitirebilmem değil. Önemli olan ben burada beş saat her gün istikrarlı bir şekilde ilerleyeceğim ve bu bana çok büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Peki bu disiplini nasıl sağlayacağız? Arkadaşlar her gün ben Busuu uygulamasını seçtim. Mail de attım, izin de aldım. Ben premium'unu alacağım. Tabii siz premium'unu almanıza gerek yok. Duolingo gibi uygulamalar var. Ama siz benimle beraber öğren-, öğrenecekseniz eğer her gün saat onda, şey on dakika boyunca akşam saat dokuzda video atacağım. Çayınızı kahvenizi alırsınız, gelirsiniz, on dakika beraber İngilizce öğreniriz. Her gün kanalımda saat onda ben on dakika böyle çalışacağım. Şimdi beraber kayıt olacağız. on dakika çalışacağım ve mesela hello, böyle ben de kendimi geliştireceğim. Ben de çok iyi değilim bu arada. Beraber öğreneceğiz yani. Geliştireceğiz. Merhaba demek. Aa, evet bu demek. Şu demek. Doğru. Tamam. Güzel bir seri başlatacağız ve bu seriyi gerekirse üç yüz beş yüz gün götüreceğiz ve çok gelişeceğiz. Sadece buradan mı çalışacağız? Hayır. Haftada bazen bir iki defa yayın açacağız arkadaşlarla. Belirli bir İngilizce kitabı okuyup çevirmeye çalışacağız. Burada biz biliyoruz diye değil, beraber öğreniyoruz diye yapacağız bunu. Bizi izleyenler de oturacak. Onlar da bizle beraber nasıl öğrendiğimizi görecek. Ve bununla beraber İngilizcemi çok geliştireceğimi düşünüyorum açıkçası ben. O zaman şöyle yapalım. Ee, bir başlayalım. Yepyeni bir seriye başlayalım. Bugün akşam dokuzda şu an benim şu anki konuştuğum videoyu izleyin. Yarından itibaren zaten, çünkü kayıt falan olacağım. Yarından itibaren her gün aralıksız on on beş dakika beraber İngilizce çözeceğiz. Sıfırdan başlamak istiyorum ben. Sıfırdan başlayacağım. Hani kendim bildiğim gibi başlamayacağım. Sıfırdan ben de öğrenmeye başlayacağım sizle beraber. Ondan sonra yavaşça gelişeceğiz. Hadi hep beraber başlayalım. Ben bunun premiumunu da satın alacağım bu arada. Hem destek vermek için bunlara, bana destek verdikleri için de ben Busuu uygulamasına da destek vermek için alacağım premiumunu. Zaten çok ucuz diye yanlış hatırlamıyorsam.
Ben öncelikle bir kaydolmak istiyorum. Ücretsiz dil öğren diyeceğim. Ee, hangi dili öğrenmek istiyorsun? İngilizce öğrenmek istiyorum. Ee, ben e, Google ile devam etmek istiyorum. Google ile devam ederken ben Furkan Aslan'ı kullanmak istemiyorum aslında. Ben Murannas'ı kullanmak istiyorum. Birazdan gelecek. Peki diyor ki e, niçin öğrenmek istiyorsun? Ya bunu nereden biliyorsun diye sorsanız bu kelimeleri düşünüyorum. Learning, öğrenmek, English, English, why are you? Niçin öğrenmek istiyorsun? Ben gerçekten seyahat için öğreneyim. Böyle konuşmamı da gerçekleştirsin ya da eğitim için de olabilir. Kültür, seyahat, okul için hayır. E, challenge myself, kendi self'im ne demek istiyor challenge myself'e? Kendime meydan okumak. Kendime meydan okumak olsun hatta bu. Böyle bu sefer de hani e, böyle buradan da sol tıkıp bir çevirmeyeceğiz. Kendimiz çevireceğiz. Bu ilk olduğu için açmak için diyorum mesela. Arkadaş ben günde on beş dakika çalışmak istiyorum seri. E, arkadaş ben sıfırdan başlıyorum. Başlayalım, başlayalım. E, welcome to your first English lesson. E, tamam, tamam, tamam. Başlayalım, hiç sıkıntı yok.
Hello.
Aa, hemen başladı ama bu. Hello dedi. Ben buradan çıkmak istiyorum. Kendim başlayacağım. Tamam da ben e, ha bunu bu kayıt olmak için yapıyorum.
Hello.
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 Hi.
Hi. Bunu böyle yapmayacağız. Bunu şimdilik nice to meet you.
Nice to meet you.
Tanıştığıma memnun oldum. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Bakın burada hepsini size okuyacağım. Ve artık tamam. Tamam. Hadi gel. Aa, elli da elli günlük bir seri. elli günde öğreniriz. Ee, I can't do. Türkçe yapacağım bunu bu arada. Equip shoes. Tamam, bunları geç. Belki sonra, belki sonra ana sayfasının gelmesini istiyorum. Ee, bu arada, bu arada, bu arada skip free trial diyeyim. Tamam mı? Oturum açtım ya. Şimdi ha geldi. Geldi, geldi. Türk iş yapayım be size anlatmak için. Arkadaşlar ayarlamaları yaptım. Oraları hızlıca geçtim. Hatta keseyim, zamanınız gitmesin. Kursumuz bu şekilde. Ben premium üyeliği birazdan alacağım. Zaten yarın başlarken artık beraber premium'dan yürüyeceğiz, gideceğiz. Her gün böyle çözümler yapacağız. Birinci gün mesela, ikinci gün kendi hakkımızda konuşmayı öğreneceğiz. Olmazsa olmazlar gibi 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 böyle bir A biri bitireceğiz. elli gün diyor. elli günde bitiririz ya. Sıkıntı yok. elli günde A biri bitiririz. Kendimizi tekrar ederiz. Zaten yanında kitaplar okuyacağız sizle beraber. O zaman hazırsanız evde hep beraber İngilizce öğrenmeye başlayalım. Günlük on beş dakika ile İngilizce öğrendim diyenler doğru mu diyor. Bakacağız. Sizler de oynatma listesini takip edin. Açacağım bunu videoyu paylaşırken. Bu ilk evde İngilizce öğren videosunun sıfırıncı serisi olacak. Ve benimle beraber on dakika İngilizce çalışmak için kanala abone olup bildirimleri açın. Her gün saat dokuz veya on, onu belirleyeceğim. Akşam çayınızı alın ve gelin on dakikalık İngilizce öğrenme serüvenimize başlayalım.